Merhabalar, evet hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama şimdi arkadaşlar size birkaç tane mod göstereceğim. Ee, bakın gördüğünüz gibi modlarımız burada. Şey arkadaşlar, bir de mod silah modu olduğu için şöyle ekran çok sallayıp veya şöyle tak şey yapınca şurada kanlar çıkıyor, silah modu. Şurada hem texture pack'i daha iyi yapıyor falan. Bir dakika lan, koşarken de mi kan geliyor? Yeni fark ediyorum arkadaşlar. Gözümüz geliyormuş. O geçer arkadaşlar, yani istediğim. Bir dakika, kasktan dolayı mı? Yok. Bir şekilde gözümüz geliyor ama yine de gelmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modda silah modu deniyor. Şimdi bakın. Ee, yani arkadaşlar mobil modu nereden indirdiğimi falan göstereceğim. Silahlar mükemmel yakıyor arkadaşlar. Texture pack, bir de Kar doksan sekiz. Burada hep P V P atarız. Bu dünya o yüzden böyle. Şunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. M dört yüz on altısız olmaz. Paraşüt, şu silahları eklenti yapabiliyoruz arkadaşlar bununla. Totem dursun. Şunlar ne işe yaradığını daha bilmiyorum. Hmm, Kar doksan sekiz aldık, onu aldık, bunu aldık. Bir de arkadaşlar şu uçaklarla şunu alalım. Hmm, odunların yerine atalım bunları. Bu güzel. Bir tane daha ölümsüzlük totemi atalım. Kuzenim hem pek şey olmasın. Şimdi arkadaşlar bu mobil modu gördüğünüz için. Bu ne ya? Gıllandım ben buna, koşarken gelmemesi lazım ama neyse bakayım. Atıyorsunuz arkadaşlar bunu böyle şöyle. Mesela diyelim silahınızın sıktığınızda mermisi hiç yok. Bu size mermi şey yapıyor. Bakın. doksan tane mermi oldu. Şuraya şöyle basılı tutaraktan mermiyi yeniliyor. Mesela Kar doksan sekize de bir mermi alalım. Derken mermi stoklayıcımız gitmiş. Atalım şunu şuraya. Şöyle arkadaşlar Kar doksan sekizimiz var. Eğilince dürbün açılıyor. Şöyle koşarken ekran basılı tutunca da arkadaşlar böyle oluyor. Yani modumuz güzel de. Ben bir set atmam lazım.
Ama bu göz kırpma neyle oluyor? Yani arkadaşlar bakın arkadaşlar silahlar böyle. Şimdi arkadaşlar bir de bir şey deneyelim. Spin niye bu böyle? Bir dakika lan, niye böyle bana geliyor? Ha. Şimdi arkadaşlar elimde bir tane paraşüt var. Bu ne diye soracaksınız. Biraz yükselmemiz lazım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çiğ düşüşü veriyor ama gerçekten arkadaşlar C S G O oynamak istiyorsanız bu mod çok iyi. Bir de size diyeyim, bu mod oynarken ezberim totemi durmadı. Bir dakika. Ağam bir dakika. Şimdi şahsen biraz saçma görünüyor ama mod gerçekçi gerçek. Aa, kayma mekaniği de var. Şöyle bir el bombamız var. Şimdi arkadaşlar şu ne diye soracaksanız elinizde bir tane silah var. Eğilin ve silah böyle eklenti yapabiliyorsunuz. Mesela ben de muz şey ekleyeceğim. Ve bunu sırasıyla bırakarak da geri düzeltebiliyorsunuz. Ney? Arkadaşlar çok gıcık etti şu beni, biliyor musunuz? Mesela hmm, koordinat verdik. Ondan sonra böyle silahlar istiyoruz buradan. Biraz bekliyoruz ve şey geliyor.
Yani mod bilgisayar modu. İlk şunu şey yapalım arkadaşlar. Sonra şu ücretliyi yaparız. Hatta elde nasıl durduklarını göstereyim.
Recon's online.
Bakın bu böyle duruyor, lazerle işaret ediyor.
Target marked. Requesting fire mission.
Bakın arkadaşlar şurayı işaretlettirdim. Bir dakika ayarlar diyeceğim. Hayatta kalmayı alınca acaba burada hasar yiyor muyuz? Vallahi tek yedik. Arkadaşlar ha, ölünce o geç şeye gidiyormuş. Silahlar nerede? Patlamada öldü, patlamada gitti deme. Agam ya. Pat, etraftan patlama çukur olmuyor. Onu sevmedim ama ölünce o göz şeye gitti, çok zor olmuş. Ah be. Burada kuzenimle ne biçim oynamıştık. Yani arkadaşlar yazıları daha pürüzsüz şey yapıyor. Hatta arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben de P V P atmak isteyen atabilir. Hem de modla birlikte. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi modumuz güzel. Şimdi nerede indirdiğimizi de göstereceğiz. Bir dakika, T N T patlasın göstereyim. üç, iki, bir. Şimdi, şimdi arkadaşlar gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar Play Store'unuz var ya. Play Store'a gidin ve Gun Mod M C P E yazın. Şarj da azalmış, bana ne. Hemen şöyle giriyoruz. Gun Mod M C P E. Ya da direkt arkadaşlar çıkmadıysa direkt şöyle Guns Mod yazacaksınız. Bakın şimdi arkadaşlar Guns Mod yazdınız ya. Bakın şöyle bir hatta göstereyim. Gun Mod ve yapın P E yazıyor. Bakın buraya gireceksiniz. Hatta şöyle oyun kaliteyi kalitelerini de göstereyim. Kaliteli modlar var bunda bazı. Kalitesiz modlar da var. Mesela arkadaşlar indirdiğiniz ya aç deyin ya da çıkıp girin Play Store'dan. Ben daha çıkıp girmeyi seviyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi modumuz sarıyor. Bir tek reklam denen bir şey var. O çok sıkıntı. Şimdi arkadaşlar benim modum gibi bir şey istiyorsunuz. Bakın. Girince şu S C modu var ilk başta. Onu indirin, alttakini test etmedim. Bakın böyle güzel modlar var. Özel kılıç modları falan da var. Ama arkadaşlar bunu indirdikten sonra
Klimayı yine mi açık bıraktım? Her gün Smart İhtiyacınız olan tek şey SmartThings uygulaması ve Samsung cihazları.
beklememiz lazım biraz. Reklam çıktı. Arkadaşlar bakın bu modda o, bak şurada Download yazacak, indireceksiniz, reklam izleyeceksiniz. Ondan sonra Open Game yazıp Minecraft'a geçiş yapacaksınız. Hatta bir videosunu da gösterelim.